Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün takı çiziyoruz. Şimdi önce şöyle bir daire çiziyorum. Sonra da böyle bir daire çiziyorum. Şöyle takılar oluyor. Ben de onları çizdim. Şimdi oluşturuyorum.
Evet, sıra bana geliyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar tam da Zelek'in çizdiği gibi olmuş. Şimdi ben çizeyim. Öyle yapmana gerek yok. Direkt şuradaki çöp kutusu var ya, oraya basabilirsin. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi ben çiziyorum. Ben yüzük çizmek istiyorum. Ay, yüzük böyle değildi. Şöyle bir şey çizsem. Böyle rastgele bir şeyler çizdim arkadaşlar. Kesin yüzük çıkarır zaten. Arkadaşlar mükemmel olmuş. Sanki denizde yüzen bir simit elmas götürüyormuş gibi.
Arkadaşlar bence çok güzeldi. Şimdi ben kolye yapıyorum. Diğer yaptığım bilezikte.
Kız dur, ben de geliyorum.
Olmadı arkadaşlar. <laughs>
Önce kolyeni çiz.
Ya niye hep yamuk oluyor? Heh.
Sıkıntı değil orası.
Şimdi böyle yaptım arkadaşlar.
Sen ne kokuyorsun sen? Parfüm mü sıktın yine?
Arkadaşlar bir şey yaptım ama ne çıkacak bilmiyorum.
Şey.
Oo.
Fena değil. Güzel.
Şimdi ablamı veriyorum. Hadi bir tane de bilezik yap.
Tamam, bilezik çizerim. Bu kadar.
Arkadaşlar ablamın yaptığı şeye bakın.
Çok güzel bir şey yapacak. Bak şimdi. Bekle. O zaman dur.
Olmuyor.
Olmuyor. O zaman farklı bir şey çizeyim. Şuraya bilezik yazacağım.
Arkadaşlar ablam saçma sapan bir şey yapıyor. Abla ne yapıyorsun?
<laughs> Bilezik yazdım anlasın diye.
Arkadaşlar.
O arkadaşlar. Yazıyı da çevirdi lan şeye, takıya.
Arkadaşlar.
Neyse, bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.